Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün elli bin jetonluk bana özel paketi alıp şansımı deneyeceğim. Ee, ihtimallerde yüzde yüz yetmiş beş üstü, yüzde yüz seksen iki üstü, yüzde yetmiş seksen yedi üstü var. Ve diğer özel kartların gelme ihtimali yüksek gibi. yüzde bir de ikon var. Yani geleceğin yıldızı ikonlarından. Bakalım, çok ihtimaller yüksek değil ama bir şansımızı deneyeceğiz. Beraber bir paket açalım bakalım. Hadi bismillah.
Bismillah.
Bastık. Bakalım ne geliyor.
Bas.
Evet.
Ne gelecekmiş?
Hmm, İngiltere stoper. Bravo, Alvin. Kimmiş bu? Dunk. Çok. Yani seksen yedi üstü, bunun arkasında bir şey gelmesi lazım.
Ya biraz, birazcık çok.
Mı? Ha, gelmedi.
Birazcık, birazcık kötü.
Yani çok güzel bir şey çıkmadı.
Evet.
Değmedi yani açıkçası.
Haaland nerede olduğunu bilmiyorum. Haaland buradaydı. Nasıl çıkmadı?
Maalesef beklediğimiz gibi bir şey gelmedi.
Şunu da bir... Bak bunu atıyor.
Hayırlı günler, iyi eğlenceler.
Niye e, eğlenceler derim?